Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar yanımda abim var.
Evet, Çınar Efe de bugün bize videomuzda eşlik ediyor arkadaşlar. Size çok güzel bir mum üfleme challenge yapıyoruz. Evet, bu videoyu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu aralar çok tercih ediliyor ve çok izleniyor. Biz de çekelim dedik. Hadi bakalım. Şimdi taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Taş kağıt makas. Her zaman hile peşindedir.
Aa, Emir. Evet, Çınar Efe kaybetti, o başlayacak.
Emir başlayacak.
Emir mi başlayacak? Ha tamam, o kazandı, o başlıyor.
Kazanan başlıyor.
Peki.
Hepsini.
Hadi bakalım, üfle Emir. Oo, aferin. O zaman Kinder Pingui'yi Emir kaptı.
Şimdi yiyecek Emir.
Çünkü sev... Arkadaşlar bunu çok seviyorum.
Emir şimdi onu yiyecek.
Evet, Emir onu seviyor. Evet, şimdi mumlarımızı tekrar yakacağız ve Çınar Efe'de sıra. Evet, sıra Çınar Efe'de. Hadi bakalım.
Üç, iki, bir.
Allah, üçüncü. <laughs> Evet, Çınar Efe'ye çikolatalar.
Üç.
Şimdi sıra Emir'de tekrar. Emir, hadi bakalım.
Anam elim kremşant oldu.
<laughs> Emir, bir dakika bir dakika bir dakika Emir, bir dakika.
Hmm, tadı güzelmiş ha.
Olmadı. Bekleyeceksin, bir dakika dedim, saymıyoruz.
Saymıyoruz.
Evet, şimdi mumlarımızı yakacağız çünkü bir tane mumumuz yanmıyordu. Hadi bakalım Emir.
Hepsini üflerse benim adım Çınar Efe değil.
Aa, iki. <laughs> Krem. Hayır hayır hayır.
İki.
Krem şanti.
Kremşanti.
<laughs> Ya evet, Çınar Efe Emir'in yüzüne krem şanti sürecek şimdi.
Dur hop, gel buraya. Gel buraya.
Hepsini, hepsini değil.
Hayır, iki, iki el sürsem yeter.
Tamam, öyle yap.
Ama ben de biraz korkuyorum. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Anam.
Bakalım Emir, Emir'e bakalım bir.
Dur öbür tarafa da gel bakayım buraya. Tamam. Kremşanti Emir, bunu da ben yiyeyim.
<laughs> Tamam, hadi şimdi sıra Çınar Efe'de tekrar.
Böyle mi kalacağım?
Evet, sen öyle kalacaksın.
Evet.
Sonra abime ceza gelecek.
Ama üflerse gelmez. Hadi bakalım Çınar Efe, sen de
Gelir ben.
<laughs> Üç, iki, bir.
üfle. Huu! Çınar Efe hepsini üfledi ve Kinder Kingui'yi.
Bu. Şu an iki tane çikolatam var.
Evet, iki tane çikolatası var Çınar Efe'nin. Evet, şimdi bakalım sıra Emir'de.
Emir krem şantili yüz.
Evet, hadi sıra Emir'de. Hadi bakalım.
Hepsini.
Aa, evet.
Ana!
Bir tanesi çikolatanın bir tanesini alabildin şimdi de Emir.
Oldu.
Sıra Çınar Efe'de. Şimdi mumlarımızı tekrar yakalım.
Şimdi, şimdi abimin yüzüne hepsini bembeyaz yapacağım.
He he.
Görecek.
Rüya kurma oğlum.
Hadi Çınar Efe, hadi bakalım.
Üç, dur. Üç, iki, bir.
Oo, üçüncü bir Kinder Pingui oldu. Vay, sıra Emir'de. Tekrar yakıyorum.
Emir heyecandan kork heyecandan şimdi zıplayacak, her şeyi düşürecek, krem şanti yere yapışacak.
Patlayacağım.
Emir'cim masayı sallamıyoruz.
Hadi.
Hadi bakalım.
Üfle. Son.
Ya.
Aa, üçte kaldın gene. Evet, Çınar Efe'de sıra.
Yapamaz. <laughs> Yapamaz ki.
Hiç heveslenme. Hiç heveslenme.
Düzeltelim mumlarımızı.
Üç, iki, bir.
Allah!
Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Hayır. Yeteneksiz Çınar Efe.
Üç, üç.
İki tane süreceksin oğlum. Oha. Anam. Ne?
Şimdi birazcık daha. Gel gel.
Oo. Emir, Emir yeter.
Cezanı, cezanı.
Ye onu. Ye onu.
Ce
Onu ye.
Oo, afiyet olsun çocuklar. Bunlar krem şantiyi yemeye başladılar. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bu kadar.
Abi bak.
Görüşmek üzere.
Krem şantili Çınar Efe.
Ben de.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.